Takımı olarak üst üste iyi sonuçlar alıyoruz. Takımımız da milli takım arasının ardından şu anda Avrupa Kupası maçlarına odaklandı. Son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Aslında İzmir'de oynayacağımız bu iki maçı en iyi şekilde geçmek istiyoruz. Böylece Avrupa Kupalarında bir gelenek olarak aslında kadın hentbolunda Avrupa Kupalarında uzun yıllardır oynama başarısı gösterdik. Ekol bir spor kulübüyüz diyebiliriz. Yunan takımı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Onlardan maç görüntüsü bulma konusunda biraz sıkıntı yaşadık ama yine de hentbol camiası içerisinde bu bilgileri toplayabildik. Aslında kağıt üzerinde belki de favoriyiz diyebilirim. Ama yine de maçlar oynanmadan kazanılmıyor. Avrupa arenasına gelebilecek bir kulüp olduklarından onların da güçlü olduklarını söyleyebiliriz. Ama İzmir'de kendi evimizde seyircimiz önünde umarım turu geçeceğimizi düşünüyorum.
Ee, öncelikle hazırlıklarımızı eksiksiz şekilde tamamladık. Ee, gayet tempolu antrenmanlar yaptık. Ee, maça hazır olduğumuzu düşünüyorum şimdiden. Evimizde olması bizim için bir avantaj. Ee, seyircimizin, yönetimimizin desteğini alarak, e, arkamızda bu gücü hissederek iki maçı da burada galibiyetle tamamlayacağımızı düşünüyorum. Takımıma ve kendime inanıyorum.
Takımımız bu aralar e, çok formda. E, Süper Lig'de de üst üste güzel bir galibiyet aldık. E, bundan sonra Avrupa maçımız var. E, Yunan rakibimizi bu iki maçta da e, yenip bir üst tura çıkmayı düşünüyoruz.